Yavrum.
Tamam, biz buradan hallediyoruz.
Ha, oğluma bir ot kes. Para veriyor hem de.
Heh.
Kızıma kes.
Paran varsa ver.
Ondan sonra bütün 3 tane.
Şöyle. Kaç tane? 3 tane 5 tane. Şuradan da toprak.
Şuradan da toprak alıyorsunuz kardeşim.
Niyete. Hangi niyet isterseniz.
Toprak almışlar zaten buradan.
Almışlar. Evet.
Poşete
Şuradan da.
Şimdi poşete
koyuyorlar.
Şöyle.
koyarlar, dilek dilerler.
Şuradan şey verin lan. O kadın birini verir.
Bunu toprağa alın, götürün. Davarına, malına, şifa için kendine ağzına alırsın.
Tekkenin toprağı.
Tekkenin toprağı şifa diye. Çalıyor bak. Bunu böyle ağzına alabilirsin.
Tekke. <laughs>
Şifa niyetine. Mallarına götürür. Yaladırsın ya da tuzunun içine koy verirsin.
Şifa niyetine tekke toprağımızdan alıyoruz.
Şey ısırgan nenemiz. Heh, şu
Ne
Bu baş
ısırgan nene.
isteğimiz varsa, ne
ağrısının içinmiş biliyor musun?
Heh, şu neydi?
dileğimiz varsa o niyete, o dileğe
O evliyamız.
Bu evliyamız dilek diliyor değil mi?
tekke toprağımızı kullanıyoruz. Biz de bazen böyle toprağımıza dilimize değdirip şifa niyetine
Yavrum ben unuttum. Adı da üstünde yazıyordu harfler.
Eski yazı şey değil mi?
kullanabiliyoruz.
Ya.
Tabii hangi ihtiyaç, hangi şifa niyetine, hayvanlara falan şifa niyetine nereye niyet ettilerse oraya o şifa niyetine kullanabiliyorlar.
Neyse Allah'ın.
İşler A.
Otumuzda kişi başına adet olarak ya da ne niyet ettiysek, ne şifa istiyorsak,
Burada bir şey var babanın ruhuna.
Unuttum ben.
A ile başlıyor teyze ismi.
ne dileğimiz varsa o niyete içimizden niyet eder. Burada bulunan arkadaşa kestirir, ufak bir para atarız. Bu para da caminin, köyün ihtiyaçlarına kullanılır.
Çekiyor musun?
Tamam. Aşkım yok yok olmuyor.
Açık kötü o zaman yapacak bir şey yok.
Böyle.
Şey, o da baş
Isırgan nene derler. Baş ağrısına şifadır. Onu oraya gelir dua edersin.
bile çalmıyor.
Eskiden araba yoktu. At arabalarıyla gelirlerdi.
Anam yayan.
Halhalı şekerler, horoz şekerler bir hafta önce gelinirdi. Her ev dolmasını yapardı. Bizim fırın çöreklerimiz olur. O yapar, sütlacımız pişer. Bir de niviğimiz pişer. Gelen misafirlerimize.
Evet.
Bir hafta önceden gelirler, yerler, yatarlar.
Evet yavrum.
Cuma günü de burayı ziyaret ederler. Herkes dağılır gider.
Şimdi bekmez toprağı meselesini
Hele unuttuk ya. Neyse.
şimdi
Daha niye ölmesin?
Eski hesapta Nisan ayının ilk cumasında senede bir kere burada 3 gün ziyaret olur. Otunu keserler, toprağını alırlar, otun parasını verirler. Herkes onu biriktirir, ziyaretçi bitti miydi onu camiye hayır verirler. Kendi şifasına, malına mı niyetleniyor, başka kendine mi şifa? Bunlar için her şeye niyet yanı.
Niyetimiz neyse o niyetin gerçekleşmesi için buraya gelinir. Kentimiz akrabalar ziyaret edilir. Geçmişimizin ruhuna okur. Derdimize yani Allah rızası için derman arıyoruz.
Bu 200 yıl, ben 200 yıl diyorum ama belki daha fazlası vardır. Sen gelirsin, niyet edersin. Cevher, cöher derler toprağına. Toprağını alırsın, yalarsın. Ama şunu söyleyeyim. 2 senedir belki daha fazla unutuldu bizim bu geleneğimiz. Bizim köyümüzün muhtarı nerede? Köyümüzün büyük insanları nerede? Bu geleneğimizi unutturmasınlar.